Acun.
Firarda.
Acun.
Firarda. Acun Firarda. Acun.
Firarda. Acun.
Acun.
Firarda. Acun.
Firarda.
Acun.
Firarda.
Acun.
Firarda.
Acun. Firarda.
Acun. Firarda. Acun.
Firarda. Acun. Firarda.
Acun. Firarda.
Acun. Firarda.
Acun.
Acun.
Firarda.
Acun. Acun. Firarda.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Kipa'dayız ve parti hazırlıkları yapıyoruz. Parti için malzemeler alıyoruz, görüyorsunuz içki reyonları.
Al abi. Şarap al.
Al abi.
Doldur abi. Al 50 tane. Abi reyonu al. Tekerlek takalım altına.
Evet abi.
Reyonu sürükle. Alışverişimizi yaptık. Sepetleri boşaltıyoruz. Çekim yasak. Ama büyük riski göze alıp yapıyoruz. Fakat büyük bir karışıklık oldu gerçekten.
İşin içinden çıkamıyorlar.
Şu an bir saniye. İsmini göremiyoruz. Kart ters dönmüş. İsim neydi?
Kamerayı güvenlik izliyor şu anda.
Güvenlik
Güvenlik izliyor. Abi güvenlik izliyor. Yakışıyor mu? Olmuyorsa zorlama ya abla baş. Biz aşağı yukarı bir şey hesapladık zaten.
var bizde.
Nerede o kağıt? Al abi, aç orada hesapları.
425.
Toplam 425 o.
Ya 425 doğrudur da. Bir şey söyleyeyim mi?
Baştan mı?
Evet. Çıkartın poşetleri bana. Ben baştan okutayım bunların hepsini. Çok karıştı.
Acı haber. Parti yalan oldu. <laughs> Parti yetişmeyecek abi, ne diyorsun?
Abi en baştan mı ya? Oldu.
Siz o zaman ayın elemanı seçiyoruz. <laughs> Kipa'da. İsim neydi abla? İşte Güliz Hanım. Ayın elemanı Kipa'da. <laughs> Boşalt abi torbaları.
İşte bizi mahveden eti puflar.
Bütün kipa seferber oldu. İkinci kasamıza geçtik. Bahar Hanım bize yardımcı oluyor. Bakalım. Burada başaracağız mı? Bu arada faturalarını.
Abi neler oldu?
İşte görüyorsun. 52. İskambil oynayacağız birazdan.
İş alayım ben 18'in üstüne.
Şimdi evet, toplam
445 350.
400. Abi kaç?
Abi ne yaptı ya?
<laughs> Kaç var sende?
Bizde 300 var. Ne yapacağız?
300 var. Güzin abladan. Güliz miydi? Güzin miydi? Pardon. Güliz abladan artık bir 100 YTL borç alacağız.
1,5 milyon var mı bunların?
Ya o kadar şey almışız. Bir buçuğunda mı oluyor? İşte kipa treni.
Taksi. Taksi.
Abi ne yaptın ya?